Herkese yeni videodan merhaba. Bugün çok önemli tüfe verisi var, A B D tüfe verisi. İşte bir nokta bir gelmesi bekleniyor. Yine yüksek. Çekirdek tüfe ise sıfır nokta beş gelmesi bekleniyor. Zaten bu iki veri önemli. Bunun yüksek gelmesi ne olur? Piyasayı çökertir desem abartmış olmam. Bitcoin, borsa, aklınıza ne geliyorsa belki Luna Classic kafasına göre takılan onu da e, çökertebilir. Bu verinin e, en önemli olmasının nedeni F E D'den önceki, F E D faiz kararından önceki son enflasyon verisi ve son e, görünüm. Zaten e, faiz arttırma oranını buna göre ayarlıyorlar. E, şu an e, durumlar e, yüksek geleceğinden yana dün Beyaz Saray öyle açıkladı. Bu Beyaz Saray sözcüsünün de açıklaması e, piyasalarda biraz ağırlık oluşturdu, olumsuzluk oluşturdu. Çünkü e, yani faiz arttırımı hızlı olursa para, dolar güvenli limana kaçacaktır. Yani şöyle diyeyim ben size, borsalardan çıkış olacaktır. Yani şimdi şöyle geçmişteki grafiklerde göstermiştim. Bitcoin faiz arttırımlarında da aslında çıkmış eskiden. Eski videolarımı biraz araştırın, göreceksiniz, orada örnek olarak verdim. Ee, Yani faiz arttırımı olduğu vakit Bitcoin tam tersi çıkmış bir önceki döneme, dönemde. Ee, Bakın videolarımda, eski videolarda zaten göreceksiniz. Eğer unutmazsam yukarıya da ekleyeceğim şimdi link olarak bu videoda. Bitcoin'in farklı hikayesi var. Birincisi Luna Classic'in çöküşü çok büyük oranda etkiledi. Yatırımcılar korkuttu ve geri plana gitmesine yol açtı. Farklı yerlere yatırdılar, tahvillere yatırdılar, dolara yatırdılar, yani faize yatırdılar. Bundan dolayı kripto kan kaybediyor. Luna'nın spotta insanları patlatması, lik etmesi dolayısıyla oldu. Artı peşinden bir de bu Three Arrows Capital'ın e, olayı var, biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur muhtemelen. İflas başvurusunda bulunmuştu. Bilmeyenlere karşı, bilmeyenleri anlatayım e, bu olayı. Gerçi çoğunuz biliyorsunuzdur, bu kripto para fonuydu. E, İşte iflas etti Virgin Adalarında. Tasfiye süreci devam ederken A B D mahkemelerine de başvuruda bulundu, iflas başvurusunda. Alacaklara karşı koruma talep ediyorlar. Borçlarına haciz gelmemesi için alacak e, Alacaklı, yani müşterilerine geri ödeme yapabilmek için e, alacaklılarının e, mallarına haciz koymasına karşı tedbir kararı alması istiyor. İşte e, bu Three Arrows e, Luna Classic faciasından sonra olan yazı tuz biber oldu açıkçası Bitcoin tarafına da. Bitcoin'in asıl düşmesinin nedeni aslında bu iki olay. Yani faiz artırım falan okey etkiliyor ama eskisi gibi e, mantık işlemiyor. Faiz arttırıldığında eskiden Bitcoin ters korele olmuş, sürekli yükselmişti. E, anlattım ben zaten bunları size. Her neyse, e, şimdi bu faiz arttırımı olursa, e, tüfe artarsa faiz arttırımı süratli şekilde artar. Şu an faiz arttırım fiyatlamalarına bakalım. yetmiş beş baz puan şu an fiyatlanıyor. yüzde doksan üç oranıyla fiyatlanmış durumda. yüzde yedi de bir baz puan, yani yüz baz puan fiyatlamış durumda. Yarınki tüfe verisinden sonra bu keskin bir şekilde değişebilir. Onu söyleyeyim size. Eğer enflasyon yüksek gelirse bu yüz baz puan gayet hatırı sayılır şekilde artacaktır. Şimdi Bitcoin üzerinde bir grafiken size bilgiler vermek istiyorum. Bu çizgilerimi zaten biliyorsunuz ben sizin. Siz benim. En düşük on yedi bin beş yüz zaten destek seviyesi. Bu desteği kırarsa büyük sıkıntılar gelir ki tüfe yüksek gelirse bu desteği haliyle zorlayacaktır. Ve muhtemelen de kıracaktır. Şimdi aşağısı için bir tahmin yapmak istemiyorum. Bir yarınki veriyi görelim. Ona göre e, kafamızda bazı şeyler netleşsin. Eğer veri düşük gelirse şu her zaman dediğim yirmi üç bin beş yüz seviyesine mutlaka bir tepki gelecektir. Onu da size belirteyim. Yani piyasalar, piyasalar şu an e, çok stresle bekliyor bugünkü verileri. E, şimdi durum bu. E, saat üç buçukta bizim saatimize göre bir nokta bir bekleniyor tüfe ve çekirdek e, tüfede sıfır nokta beş bekleniyor. Beklenti dahilinde gelse, birebir aynı gelse bile pozitif yansır. Çünkü yükselişin hız, ivmesi hız kaybetti e, diye düşünecekler. Hız kaybetmesi de piyasaları bir nebze rahatlatır. Durum bu. Yani bu veriye çok dikkat edelim. TÜFE verisine. Diyeceklerim bu kadar. Ekstra da zaten daha bir şey yok. Tekrardan görüşmek üzere diyelim.